Hasan Ocak kampanyası yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Gazi direnişinden hemen sonra Hasan kaçırılmıştı. Uzun süre haber alınamayınca harekete geçildi. Ee, Ocak ailesi, Hasan'ın yoldaşları sosyalistler e, ilkin e, gözaltıları takip etmeye e, çalışıldı. Ancak bizde yok deyince e, gözaltılarda inkar edilince bunda çeşitli eylem ve etkinliklere bir bütün olarak kampanyaya başlanıldı. Ee, esas öznede e, Hasan'ın yoldaşları ve Ocak ailesi vardı. Ancak e, o dönem e, yoğun saldırılar, baskılar, gözaltılar tek başına yetmeyeceğini anlayan akıl, ortak akıl, e, dışımızdaki bütün demokratik kitle örgütleri, meslek örgütleri, sendikalar da dahil hepsi bu etkinliğin içerisine kat, katarak kampanyanın bu çalışma e, örgütlendi. yirmi beş Mart'tan itibaren bir bütün olarak bütün e, sokaktaydı e, kitlemiz. E, çeşitli eylem ve etkinlikleri e, gören başka e, demokratik kitle örgütleri, sendikalar da bu eylemliklere katıldı. Kampanya e, masa başında planlandı ve sokaklara taştı. Hiçbir eylem ve etkinlik biçimi reddedilmeden hepsi de e, kabul görerek e, örgütlendi. Kendimize bir merkez seçtik. Aynı e, dönemde koşut olarak e, Demokratik Mücadele Platformu kurulmuştu. O dönemde e, ben e, kadın alanında, yani Demokratik Kadın alanında Emekçi Kadınlar Birliği içerisinde yer alıyor idim. Kadın alanının örgütlenmesi tamamen bize aitti. Bu kampanyanın en güçlü yanı Ocak ailesinin bir bütün olarak yanımızda yer almasıydı. E, hiçbir etkinliği, eylemliliği kaçırmadan birlikte yoldaşlarıyla hareket etti. Köprü kesmelerden valiliğe kendimizi zincirlemeye kadar e, bütün sendikaları gezerek, büyük direnişlerde Hasan'ın resmini e, taşıyarak bu etkinlik devam etti. E, ilk slogan şuydu: e, Hasan Ocak'ı sağ aldınız, sağ istiyoruz. Çünkü biz sağ olduğunu biliyor idik. Tanıklar vardı gözaltında olduğuna dair. E, aynı dönemde gözaltında olan arkadaşlarımız vardı. Onların tanıklıkları vardı. E, ancak şunu da biliyorduk ki biz hareket olarak e, o dönemde gün içerisinde insanlar kaçırılıp gözaltında kaybediliyor. Günde iki üç kişiyi buluyor idi. E, esas e, meselenin e, odağında duran e, bizim sağ almak e, iddiasıyla yola çıktık. Eylem ve etkinliklerimizi öyle örgütledik. Süreç içerisinde susma sustukça sıra, sıra sana gelecek gibi bir e, motto oluştu. Bu e, o dönemki kampanyanın e, üzerinden gelişen bir şeydi.
E, aynı dönemde süreç ilerledikçe e, kaybedenler kaybedecek e, iddiasıyla sürdü bu kampanya. Özellikle Kürt illerinde çok e, fazla gözaltında kayıpların olduğunu biliyor idik. Bu e, gözaltında kayıplar e, daha çok yurtsever, devrimci, komünist insanlara e, dönük e, yürütülen bir politikaydı, yok etme politikasıydı. Bunun önüne geçilmesi gerekiyordu. Bunu da ancak e, bu e, mantıkla, yani e, sürekli periyodik e, eylem ve etkinliklerle üstesinden gelebileceğimizi, e, kaybetme politikasını uygulayan iktidara karşı e, ancak böyle başarabileceğimizi e, kararlaştırdık ve o şekliyle sürdürdük. Açlık grevleri e, örgütlendi aynı dönemde. E, kayıp otobüsü yola çıkarıldı. Sadece İstanbul'da değil bu çalışma, bu kampanya e, önce e, Türkiye illerinde, daha sonra Kürt illerinde ve e, yurt dışına taştı. Esas e, Hasan Ocak kampanyasının e, özü, özeti e, enternasyonalist bir hareket e, olmasıydı. E, bu şekliyle e, elli sekiz gün e, çeşitli eylem ve etkinliklerle e, aramalarımız devam etti. Daha sonra e, aile sürekli zaten adli tıpa gidip geliyor idi. E, o dönemki bütün hareketlerimiz e, bizde böyle birisi yok diye e, yanıt buluyor idi. Ama süreç içerisinde Mayıs ayı geldiğinde Hasan'ı e, Kimsesizler Mezarlığı'ndan e, teslim aldık. Yani bu kampanyanın sonucunda esas e, mesele şuydu. O bizim hareketliliğimizle birlikte sadece Hasan Ocak ve ailesi değil, e, o dönemde kaçırılan, e, kaybedilmek istenen birçok aile e, bizlerle birlikte ilişkiye geçti. Bu iki aylık süre içerisinde sadece Galatasaray'da değil, e, aynı zamanda e, Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda ve Kadıköy e, Boğa e, yanında da e, her hafta çok düzenli etkinlikleri sürdürdük. E, o eylemliklerde e, kayıp yakınları da yavaş yavaş e, bizleri bulmaya başladı. E, biz ilk Galatasaray'a çıktığımızda, yani yirmi yedi Mayıs'ta e, birçok kayıp yakını da e, gelmişti. E, ilk oturumumuzda saldırı bayağı yoğun olmuştu. otuzun üzerinde özellikle de kayıp yakınları e, işkenceyle gözaltına alındı. Çıktıkları an, bırakıldıkları an yine eyleme koştu kayıp yakınları. E, bir gün sonra, yani yirmi yedi Mayıs'ta ilk oturumumuzu gerçekleştirdik Galatasaray'da. E, Diğer günü Analar Kurultayı yaptık. Çünkü bu mücadelenin de biliyorduk ki e, anneler üzerinden, kayıp yakınları üzerinden yürüyebilmesi için e, yan yana gelinmesi ve örgütlenmesi gerektiğine inanıyor idik ve Analar Kurultayı'nı gerçekleştirdik. beş yüzün üzerinde kayıp yakınının e, tüm yasaklara, engellemelere rağmen alternatif alanları oluşturarak Analar Kurultayı'nı gerçekleştirdik. Orada da yine bütün kayıp yakınları mücadelenin esas olması gerektiğini, ancak e, kayıplara karşı mücadeleyle e, kaybetme politikasının önü kesileceğini e, ikrar ettiler. E, biz Hasan'ı bulduğumuzda Hasan'ın e, ellerinde e, parmak izi mürekkepleri ve ayakkabısında bağcığı yoktu. Bu da e, devletin suçüstü yakalanmasını e, getirdi. O mücadele aynı zamanda bunu getirdi e, ve onun üzerine devam etti. Yani biz Hasan'ı bulduktan sonra da kesinlikle e, mücadeleyi orada bırakmadık. E, süreç içerisinde başka kayıplar olmasın, kayıplarımızın akıbeti belli olsun, suçlular da failler de yargılansın diyerekten mücadele devam etti. Yani Cumartesi annelerinin oturumunu e, ilkin düşünürken, sürekli periyodik eylem ve etkinlikleri düşünürken Plaza de Mayo anneleri kadınlar açısından çok uzun süreli tartışıldı içimizde. Bunu e, genelleştirmek, e, toplumsal e, alana sunmak için demokratik kitle örgütlerine öneri götürüldü. E, merkezinde İnsan Hakları Derneği durarak çağrılar yaptı ve biz o e, dönem dönem çıktığımız Galatasaray'ı sürekli mekanımız e, edindik. İlk zamanlar zaten Cumartesi Anneleri diye geçmiyordu Galatasaray Meydanı. Galatasaray Meydanı'nda oturum olarak geçiyordu. Süreç içerisinde toplumun e, benimsemesiyle ve kitleselleşmesiyle birlikte o alan aynı zamanda Cumartesi Anneleri e, adını da aldı. E, e, şu an önümüzdeki hafta otuzuncu yılına gireceğimiz yirmi dokuz yıldır Cumartesi Anneleri e, her türlü baskıya, yıldırma politikasına, cezalara, cezaevlerine atılmalarına karşın e, ısrarla, inatla mücadeleyi o alanda sürdürüyor. Devlet suçüstü yakalandı, bizde yok demişti. Oysa biz kanıtladık kendileri ellerinde olduğunu ve e, e, bu e, olayda nasıl bir faillik işlediğini, e, gözaltında kayıplara karşı cumartesi eylemlerimiz bir set oldu. O dönemde çok yoğun gözaltına alıp kaybetme, kaçırma politikalarının karşısına Cumartesi Anneleri ve Hasan Ocak kampanyası önünde barikat oldu her şeyden öte. Çünkü o dönemde e, tek yumruk tek barikat diye e, sloganlaşan ve mücadelenin e, En nirengi noktasını oluşturan sloganlarla e, yürünüyor idi. Birincisi bu, kayıpların önüne geçti. Artık geçmişteki gibi e, yani Hasan Ocak kaybedilmeden önceki gibi yoğun kişiler gözaltına alınıp kaybedilmiyordu. Bu hem e, yakınlarında, kayıpların yakınlarında ve e, toplumun nezdinde de e, daha dikkatli ve e, sahiplenir, sahiplenme duygusunu geliştirdiği gibi devlete de geri adım attırdı. Yani bunu böyle bilmek gerekiyor. E, Kürt illerinde kısmen devam etti gözaltında kayıplar ama ne zaman ki e, o alandan da e, kayıp yakınları eylem ve etkinliklere başladığında orada da kaybetme politikasını rahatlıkla yürütemez hale geldi. Bu e, sadece dediğim gibi e, İstanbul ya da Kürt illerinde değil, yurt dışında da birçok alanda eylem ve etkinliklerle e, enternasyonelleşti. Yani Cumartesi Anneleri ve Hasan Ocak kampanyası sadece bu coğrafyanın e, tanık olduğu bir e, süreç değil, aynı zamanda uluslararası alana da taşınmasıyla birlikte, e, çünkü bu kampanyanın e, bütün Avrupa ayağını da AGİF üstlenmişti. Türkiye Demo- Türkiye'de Demokratik Mücadele Platformu, Emekçi Kadınlar Birliği ve e, Avrupa'da da AGİF'in ortaklığıyla yürütülen bir çalışma olduğu için birçok alanda bu ses duyulmuştu. E, dediğim gibi e, önüne set çekti. Devlet artık bu kadar rahat insan kaybetme politikasını yürütemiyordu e, devrimciler, yurtseverler üzerine. E, çünkü e, meydanlarda, e, alanlarda her çıkan insan kayıp yakını e, devlete suçunu itiraf ettiriyordu. Suratına haykırıyordu. Siz aldınız, e, sağ aldınız, sağ istiyoruz diye kampanya devam ettirildi. E, öyle ki e, bu çalışma Hasan Ocak'la birlikte Hasan'ı e, bulduğumuzda tek başına değildi. Aynı dönemde Şubat ayından beri haber alınamayan Rıdvan da bulundu. Bir hafta sonra da Rıdvan Gazi Mezarlığı'na defnedildi Hasan'ın e, yanına. E, Ayşenur Şimşek, eczacı e, kadın arkadaşımız Ankara'da gözaltına alınmıştı. E, Kırıkkale civarlarında o da bulundu. Yani tek başına değil, birkaç tane kaybımızın bulunmuş olması ve hepsinde de failin kim olduğu adresinin belli olmasıyla birlikte bu hareket daha da güçlendi. E, belirttiğim gibi sadece bizlerin omuzunda yürüyen bir çalışma değil, e, toplumsallaştı bu hareket. Bunun e, önünde de durması mümkün değildi. E, orada bırakılmadı. Hasan bulunduktan sonra e, kayıplar mücadelesi devam etti. Adım adım devam etti. E, bir yıl sonra e, Ee, yine aynı güçler en geniş katılımla birlikte birinci Uluslararası Gözaltında Kayıplar Kurultayı gerçekleştirdik. Bu kurultaya otuz iki ülkeden ellinin üzerinde delegenin katılımıyla yine İstanbul'da gerçekleştirdik. Devlet e, o kadar e, suçüstü e, yapıldı ki bu e, kurultaya da e, yaptırmamak için bütün gücüyle e, saldırdı ama e, bu e, örgütleyicileri e, kurultayın gerçekleşmesi için bütün alternatif yolları da deneyerek yine e, doksan altı e, Mayıs ayında Hasan'ı bulduğumuz on yedi Mayıs tarihinde başlayıp on dokuzunda e, Gazi Mezarlığı'na defnettiğimiz tarihleri arasında üç gün süren yoğun çalıştayların da olduğu delegelerin e, katılımıyla birlikte eylem ve etkinliklerle bu kurultay da gerçekleştirildi. O kurultay e, bir şeyi gösterdi bize. Eğer örgütlü olur isek e, başarabileceğimizi, bütün kötülüklerin üstesinden gelebileceğimizin e, bir kanıtıydı. Orada çok önemli kararlar alındı kurultayda. Çok önemli diyorum şu açıdan, örgütlülüğü tanımayan e, uluslararası bir e, gözaltında kayıpları araştırma komitesi diye e, Türkçesini çevirebileceğimiz İ K A T e, kurulma kararı alındı. Uluslararası e, bir mahkeme kurulması, gözaltında kaybedenlerin yargılanacağı, e, cezasızlık politikasına son verilecek olan e, bir mahkeme kurulması kararı alındı. Bir de e, arşiv kararı alındı. Gözaltında kaybedilenler unutulmamalı, mücadele sürekli olmalı, bir de arşivi olmalı diye karar alındı. O kararların tamamı yine e, sosyalistler tarafından sürdürüldü. E, hep Ocak ailesinden söz ediyorum. Çünkü Ocak ailesi kalabalık bir aileydi. Zaten içindeki e, o ailede bulunan birçok insan da örgütlü, sosyalist, e, birlikte hareket ettiğimiz yoldaşlarımızdı, arkadaşlarımızdı. O günden günümüze asla bizler gibi mücadeleyi bırakmadı, devam ettirdi. Hala bugün meydanlarda e, Ocak ailesini kayıplara karşı mücadelede görebiliriz. E, bu konuda da e, en azından kendi adıma e, Ocak ailesine minnettarım diye tanımlayabilirim. Hasan Ocak'ın e, bulunduğu on yedi Mayıs tarihi önemliydi. Ancak uluslararası çeşitli ülkelerde, Kolombiya'da, Arjantin'de, Şili'de de değişik tarihlerde Mayıs'ın çeşitli günlerinde e, kayıplar e, günü olarak mücadele dillendiriliyordu. Bu bazen ayın yirmi beşine tekabül ediyor, bazen on yedisine. Hasan Ocak'ın bulunduğu on yedi Mayıs tarihinden başlayarak otuz bir Mayıs'a kadar Uluslararası Gözaltında Kayıplar Haftası olarak dillendirilip mücadelenin böyle Yükseltilmesi gerektiği birinci Uluslararası Gözaltında Kayıplar Kurultayı'nın kararıdır. O günden günümüze o kurultay kararı, çünkü otuz iki ülkeden gelen kayıp yakınları ve bu alanda mücadele etmiş e, aktivistler tarafından e, gerçekleştirdiğimiz kurultayda alınan bu karar gereği şu anda e, yirmi dokuz yıldır e, on yedi Mayıs otuz bir Mayıs tarihleri arası e, Uluslararası Gözaltında Kayıplar Haftası olarak e, mücadeleyi yükselttiğimiz e, kararlaşma oldu. O gündür bugündür devam ediyor. E, şu anda da e, hemen hemen birçok ülkede bu e, böyle tanımlanıyor. İKAD e, uluslararası bir komite e, sadece birinci Uluslararası Gözaltında Kayıplar Kurultayı'nı gerçekleştirmedi. E, sonra devam etti. Günümüze kadar altı tane uluslararası çeşitli ülkelerde kurultaylar gerçekleştirdi. E, en son işte e, Amed'de, Diyarbakır Amed'de beşincisini gerçekleştirmiştik. iki bin on yılında da İngiltere'de, Londra'da altıncı Uluslararası Gözaltında Kayıplar Kurultayı'nı gerçekleştirdik İKAD olarak. Bu dediğim gibi enternasyonalist karakterini simgeleyen bir yandır. Bundan dört yıl önce Gökhan Güneş de alınıp gözaltında kaybedilmeye çalışıldı hatırlarsak e, Ocak ayında. Gökhan Güneş'in yoldaşları, devrimciler, demokratik kitle örgütleri her alanda sokağa çıkarak e, altı gün gibi bir süre içerisinde e, sağ olarak e, alınmış oldu Gökhan Güneş. Yani e, kayıplar mücadelesi nedir, ne bıraktı bize derken kaybedilmeye çalışılan, potansiyel olarak kaybedilecek olan insanlarımızın kaybedilmemesi için mücadelenin sürekliliği çok önemliydi. Ee, bir de bu cumartesi eylemlerinin en belirgin özelliği, evet sessiz oturulur falan ama metinlerine bakıldığında her kaybın hikayesi ve failleri, özellikle o dönemde Başbakan, Cumhurbaşkanı e, da dahil, e, Emniyet Genel Müdürü o e, insanımızı gözaltına alan e, kolluk güçlerinin isimleri tek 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 deşifre ediliyor. Yani böyle bir çalışma işte arşivin sağladığı e, tanımlamayla açıklayabiliriz. Hepsi tek tek e, açıklanıyor. Yani meydanda e, suçları ifşa ediliyor. Bu e, bir devlet açısından direngen, e, tüm baskılara rağmen e, Engellemelere rağmen durduramadığı bir kayıplar mücadelesini gerçekleştirmiş oldu. Yani Hasan Ocak e, kampanyası ilk başladığında evet sağ aldınız sağ istiyoruz e, dedik, alamadık ama Hasan'ı bulduk ve bir daha insanlar kaybedilmesin diyerekten de mücadele devam etti. E, kayıplar mücadelesi e, ısrarla, inatla eğer e, otuz yıla yakın bir süredir devam ediyor ve e, bunu ısrarla, inatla e, sürdürülüyorsa demek ki cezaz, cezasızlık politikasına karşı da yine e, mücadele etme gereği duyulduğu içindir. E, şu anda da zaten cumartesi oturumları sadece İstanbul'da devam etmiyor, Galatasaray'da. Bunun bilinmesinde yarar var toplumumuz tarafından. E, İzmir, Diyarbakır, Batman, Cizre e, ve Yüksekova, Yüksekova gibi e, illerde de oturumlar hala devam ediyor. İnsan Hakları Derneği öncülüğünde devam ediyor diğer illerde. Ee, İstanbul'da da Galatasaray'da e, bizim istediğimiz gibi olmasa da tüm engeller, engellemelere rağmen yedi yüzüncü haftaki saldırıdan sonra e, ısrarla devam etti. E, biraz daha kısıtlı olmakla birlikte e, devam ediyor. E, tüm devrimci, demokrat, vicdan sahibi insanların e, orada yüreğinin atmasında yarar var. E, kayıplar mücadelesinin e, bir tane tek en son e, kaybın akıbetinin dahi belli olması için mücadelenin süreceğine inanıyoruz. E, bugün yetmişlerde başlayan e, Şili'deki Plaza de Mayo anneleri nasıl ki e, elli altmış yıldır bu işi yürütüyorsa inatla, ısrarla, e, inanıyorum ki Cumartesi anneleri kayıplara karşı mücadele de faillerinin yargılanması, insanlığa karşı işlediği suçun e, cezasız kalmaması için devam edecek diye düşünüyorum.